Merhaba arkadaşlar. Maalesef videomuz takılı kalmış. Hepinizden özür dileriz. Arkadaşlar şimdi en son Miraç sen buna onda sekiz verdim. Ben de ondan onda arkadaşlar altı verdim. Çünkü arkadaşlar kreması çok az ve şu altına da krema yapabilirler. Yani şura böyle ya. Arkadaşlar buraya da böyle krema yapsalardı. Kremayı bastım, krema şöyle çıksaydı. Olmadı işte. Şöyle anlarsınız işte, şöyle kremanın çıkması lazım da.
Yiyeyim, yiyeyim, ben yiyeyim. Hmm.
Aynen arkadaşlar, dediğim gibi.
Bunun kıyamesini de yiyeceğim. İkisinin de kıyamesini birden yiyeceğim.
Bir dakika.
Ben yiyecektim.
Ah. Miraç.
Kavga düzü.
Miraç bana bak. İkisini birleştirdik arkadaşlar. Bakın. Allah. Bu burada. Bunu bunun arasına koydum. Şuna buna buna baksın. Oku.
Ben de.
O mermer hiç yerine oynamıyor değil mi?
Yok.
İyi çektin ha.
Tamam yaptım.
He?
Abi, abi yanına yukarıya çektin mi?
Yanlara çekemedim ya.
Evet.
Varsa çek.
Yanlara bu olmaz ya.
Yapacağım.
Buna kahverengi alacağım.
Böyle yapayım.
Niye ne olacak ki?
Biraz şey ya.
İstiyorum.
Katı gibi zor vuruluyor.
Kanka.
Makine mi güzel?
Bu şok.
Güzel oldu ama aslında.
He, buradan giriyor ya.
Yapayım.
Şuralardan giriyor. Oralar o kadar şey değil.
Bu yaşından sonra şöyle yani. Ekleyeyim.
Arkadaşlar.
Onu bana ver.
Cici bebe.
Onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver.
Bunun üstüne bir mermer daha yapıp Fatih meylini bu tarafa vereceğim.
Onu ben bu kırayım. Hadi.
Hayır.
He, bir tane daha yapıp da böyle.
Ay, iki tane. Ya.
Bunun şimdi meyli az bu tarafa olmuş, su bu tarafa birikiyor.
Orada tutamıyorum. Bana bu sen söyleyeyim hadi.
Arkadaşlar başka ne yememizi istiyorsanız yorumlara yazın.
Onu koyan öyle sağ olsun bedava yaptı.
Onları alacağız.
Bedava olunca
Lütfen arkadaşlar, bir savaş var. Filistin ve İsrail.
bedava olunca yanisi biraz <laughs> sert oldu.
Filistin'e bağışlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen İsrail malı Lütfen İsrail malı yazmayın arkadaşlar.
Sert olur.
Hoşça kalın.